E, neydi ya? E, belki bilgisayar oyunları falan da çekebilirim diye duyuru videosu yaptım. Ondan bu duyuru videosunu şimdiden söyleyeyim ya da PlayStation oyunları falan belki olabilir. Bu duyuru videosu bu, bu kadardı ama e, ve şuradaki linke tıklayarak da tam şurada mı? Şurada galiba. Evet. Şuradaki linke tıklayarak da e, benim Barış Kahve İçiyor e, bölümüme gidebilirsiniz. Yani film ne işte videoma. Bu video bu kadardı arkadaşlar. İler, ilerleyen haftalarda ben büyüyeceğim büyüyeceğim. Bana abone olacaksınız. Biliyorum. Saçmalıyorum ya. Sonra ne yapacaktım ya? Hepinize hoşça kalın diyorum. Hepinize hoşça kalın diyorum. Güle güle, bay bay.